Evet sevgili öğrencilerim, tekrar merhaba. Bugün sizlerle 4. ünite sonu değerlendirme sorularını tekrar ele almak istiyorum. Dün akşam da duymuşsunuzdur, 30 Nisan'a kadar bu süre uzatıldı. İnşallah sağlıklı olarak atlatırız bu süreci. Ülke olarak, dünya olarak. Bizler de sizinle yine derslerimize inşallah devam edeceğiz. Şimdi isterseniz kitabınızın 146. sayfasını açarak hazır edin çocuklar. 146. sayfadan başlayalım. Şimdi atomu oluşturan tanecikler hangileridir? Çekirdeğimizde proton ve nötronlar vardı biliyorsunuz. Bunlar hareketsizdi. Hareketsiz olmalarının nedeni aslında çekirdeğe sıkışmış olmaları. Yani normalde uzayda proton ve nötron parçacıkları serbest halde hareket edebiliyor. Dolayısıyla çekirdeğin içinde hareketsiz kabul ediyoruz. Çekirdeğin etrafında yine yörüngelerde dolanan elektronlar var. Tabii elektron bulutu modeline göre yörünge kavramı yok ama biz yine de Bohr atom modeline göre hala hareket ediyoruz. Elektron bulut modeline göre bir hareket yok, bir işlem, problem çözümü yok fizikte henüz. Dolayısıyla biz yine yörünge kavramı üzerinden gideceğiz. Element ve bileşik nedir sorusunun cevabı. Elementler çocuklar tek tür atomlardan oluşan saf maddelerdir. Mesela demir, bakır, çinko, alüminyum mesela. İşte 100'ün üzerinde 118 civarında periyodik cetvelde elementler var. Artı yapay elementler de var. Burada biz biliyorsunuz müfredat gereği ilk 18 elementi öğrenmiştik. Bileşikte de en az iki farklı atom olması gerekiyor. Yani en az iki farklı atomun bir araya gelip bağ yapması gerekiyor. Kimyasal bağ yapması gerekiyor. Ve oluşan yeni saf maddelere de biz ne diyoruz? Bileşik diyoruz. 300 binin üzerinde de bileşik olduğu düşünülüyor doğada çocuklar. Mesela günlük hayatta en çok kullandığımız su, şeker, bunlar bileşik çocuklar. Heterojen karışım nedir sorumuza geldiğimizde bunun diğer adı adi karışım çocuklar. Kitaplarda bu şekilde de geçiyor. Böyle denmesinin nedeni çok iyi karışamaması. Yani bileşenlerin, karışımı oluşturan bileşenlerin birbiri içerisinde çok iyi ne yapaması, karışamamasından kaynaklanıyor. Yani biz çoğu zaman fark edebiliriz. Mesela kum su karışımını, zeytinyağı su karışımı, mesela Ayran, bunlar heterojen karışım. Ama mesela ayranda biraz beklememiz gerekiyor. Yani çökelme olması lazım. İlk başta bizi ne yapabilir? Şaşırtabilir. Dolayısıyla ne diyoruz? Birbiri içerisinde tam karışamıyorsa diyoruz. Bu tür çözeltilere biz ne diyoruz çocuklar? Heterojen karışım diyoruz. Bu tür çözeltilere heterojen karışım diyoruz çocuklar. Yine geri dönüşüm. Burada geri dönüşümde 4 temel malzeme var çocuklar. İşte bunlar metal, plastik, cam, karton gibi evlerde çok ve iş yerlerinde atık olan malzemeler bunlar. Bunlar tekrar ham maddeye dönüştürülürse çocuklar, tekrar bu ham maddeden aynı ürünlerden üretilirse işte biz bu olaya ne diyeceğiz çocuklar? Geri dönüşüm diyeceğiz. Evet. Şimdi 147. sayfaya bakalım. Burada verilen kelimeleri uygun olan yerlere ne yapmamız isteniyor? Yerleştirmemiz isteniyor. Bakalım şimdi birinci cümlemiz maddeleri oluşturan en küçük yapı taşına atom adı veriyoruz çocuklar. Şimdi şöyle burada hani şöyle bir şeyle karıştırabilirsiniz hocam. İşte duyar gibiyim sizi. <laughs> Yani işte atomun içinde de küçük parçacıklar var. Proton var, nötron var. Niye atom? Çünkü çocuklar atomdan daha küçük parçaları biz madde olarak kabul etmiyoruz. Mesela ışık bir foton hareketi, foton parçacığından oluşuyor. Ona madde demiyoruz biz. Yani madde diye bilmemiz için en küçük yapı taşının atom olması lazım. Evet. Şimdi çekirdeğin etrafında elektronların hareket ettiği bölgelere ne diyoruz? Katman ya da yörünge diyoruz çocuklar. Evet. Atomun merkezinde çekirdek var çocuklar. Merkezinde çekirdek oluşturur diyebiliriz. Hatta proton ve nötronun çocuklar ağırlıkları elektronun 2000 katı. Bu yüzden atomun ağırlığı hesaplanırken de çekirdek hesaplanır. Yani elektronlar çok fazla dikkate alınmaz. Burada öncelikle bir hatırlatma yapayım. Tanecik dendiğinde aklımıza atom ya da ne gelecek? Molekül gelecek çocuklar. İkisi de tanecik. Mesela bakır tanecikleri dediğimizde bakır atomlarından bahsediyoruzdur. Ama bir bileşik olan su taneciklerinden yani H2O'dan bahsediyorsak yine taneciktir ama moleküldür. Ama genel olarak tanecik diyebiliriz. O zaman maddeler taneciklerden oluşur dediğimizde de yanlış olmuyor aslında. Değil mi? Değil mi Hamza? <laughs> Aynı tür atomların oluşturduğu maddelere element adı verilir. Bir önceki sayfada da söylemiştik. Tek tür atomdan oluşuyor elementler. Hatta bunların molekül halleri var ama yine element molekülü diyoruz biz buna. Mesela hidrojen gazı, oksijen gazı, azot gazı gibi. Atomun 6. soru, atomun merkezinde pozitif artı yüklü taneciye proton deniyor. Yani bunu P harfiyle başladığı için pozitif buradan aklımızda tutabiliriz. Tabii biz elektrik yüklerinin de aslında kaynağının atomdaki artı ve eksi yükler, yani proton ve elektronlar olduğunu da daha önce söylemiştik zaten elektrik konusunda. Yedinci sorumuzda aynı ya da farklı cins atomların bir araya gelerek oluşturduğu atom gruplarına ne diyoruz? Molekül adı veriyoruz. Daha önce de yukarıda söylemiştim ama her molekül bileşik olmayabiliyor. Az önce söyledim. Elementlerin oluşturduğu moleküller de var. İşte oksijen gibi. Mesela bir ozon gazı var. Değil mi çocuklar? Yani şu anda çok popüler ozonla kan yıkaması olayı var mesela. Ozon tabakasını oluşturan gaz. Mesela bu 3 oksijen molekülü, 3 oksijenden oluşan bir molekül. Evet, Ç kısmımızda doğru yanlış cümlelerimiz var. Atomu oluşturan temel parçacıklar proton, nötron ve elektronlardır. Doğrudur ama şunu da unutmayalım. Çekirdeğin içinde keşfedilmeyi bekleyen başka parçacıklar da var. Hatta keşfedilmiş olan nötrino gibi, foton gibi parçacıklar da var. Heterojen karışımlara çözelti de denir. Bu çocuklar homojen karışımın diğer adı. Heterojen karışımlara çözelti demiyoruz. Belki diğer adı adi karışım denebilir. Bu kullanımda bazı kitaplarda geçiyor. Her tarafında aynı özelliği gösteren ve tek bir madde gibi görünen karışımlara homojen karışım diyoruz. Bu doğrudur. Yani mesela bir kolonyaya baktığımızda, alkol su karışımına, işte tuzlu suya baktığımızda, şekerli suya baktığımızda her tarafını tek bir madde gibi görürüz. Evet. Atomun çekirdeğinde pozitif yüklü tanecik nötrondur. Yanlış. Nötron adı üstünde ne ile başlıyor? Bunu da böyle aklınızda tutabilirsiniz demiştik. Yani yüksüz bir parçacık. Nötr, yüksüz bir parçacıktır. Çözünme hızını sadece sıcaklık değiştirir demiş. Yanlış. Mesela karıştırma hızı da değiştirebilir çözünme hızını. Sadece sıcaklık değiştirmez. Ama tabii burada hemen bir hatırlatma yapalım. Sıcaklığın yükselmesi çözünme hızını artırıyor. Gazlarda da tam tersiydi. Bunu da söylemiştik. Kitapta geçmiyordu ama ekstra bilgi olarak bunu söylemiştik. Mesela asitli içeceklerde soğuk içiniz diye yazar. Bunun nedeni de budur. Yani daha lezzetli olması için. Çünkü sıcak olursa gazı kaçar. Ama ne diyoruz? Asitli içecekleri yine de çok tüketmeyelim çocuklar.
Belki maden suyu her gün bir tane olabilir. Çok böyle canınız çektiğinde belki haftada bir kere bir gazoz olabilir. Ama asitli içecekleri çok da sizlere tavsiye etmiyoruz. Sırası gelmişken onu da söylemiş olalım. Evet. Plastik, cam, metal, kağıt gibi atıklar geri dönüştürülebilir. Evet, dördü de geri dönüştürülebilir çocuklar. Sis, toprak, çorba, salata gibi karışımlar homojendir. Yanlış. Heterojendir çocuklar. Homojen demek zaten bir biçim demek. Yani her yerinde aynı özelliği gösteren demek. Her yeri aynı gözüken demek. Yani çözeltiler, homojen karışımlar adı üstünde homojendir. Bunun dışında saf maddeler de homojendir. Ama homojen karışımla karıştırmayalım. Saf maddeler de homojendir. Yani bir demir de homojendir. Saf su da homojendir. Şeker de homojendir. Ama homojen karışımlarda homojen yapılı olduğu için homojen karışım diyoruz ama homojen karışımlar yani çözeltiler saf madde değildir tabii ki. Tuzlu su, şekerli su gibi karışımlar homojendir. Bu cümlemiz de doğru olmuş oluyor. Evet, bir sonraki sayfaya geçiyoruz çocuklar. Sayfa 148'deyiz. Umarım kitabınızı açmayı unutmamışsınızdır. Sınıfta olduğu gibi bazılarınız kitabı beni uyarımla açıyordunuz. Ben yine de hatırlatmış olayım. Yani sanki karşımda gibisiniz. Şu anda sizleri hissediyorum. Gerçekten özledik. İnşallah çabuk atlatırız. Bir araya geliriz çocuklar. Evet, D kısmında aşağıda verilenlerden hangisi atomu oluşturan temel parçacıklardan biri değildir? Molekül çocuklar tabii ki temel parçacık değildir. Molekül zaten en az birden iki atomun bir araya gelerek oluşturduğu bir yapıdır. Geçmişten günümüze geliştirilen atom modelleriyle ilgili verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Geçmişte geliştirilen modellerin hiçbiri günümüzde kullanılmamaktadır cevabı yanlıştır. Yani mesela Bohr atom modeli şu anda günümüzde geçerliliğini koruyan bir model. Kaldı ki diğer tüm modeller bir gelişim sürecinde günümüzdeki modeli ortaya ne yapmıştır? Çıkarmıştır. Mutlaka hepsinin altyapısından az da olsa bazı kısımlar günümüzde kullanılıyor. Aşağıdakilerden hangisi bir element molekülüdür? Dikkat ederseniz tek tür atomdan oluşuyor. Tabi burada ekranda bu gözükmüyor. Bu tuz çocuklar. Sodyum ve klor kitabınızda bakarsanız daha net göreceksiniz. Dolayısıyla tek tür atomdan oluştuğu için cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki element isimleri ve sembolleri verilmiştir. Hangi elementin sembolü yanlış verilmiştir? Sodyumun sembolü Na şeklindedir çocuklar. Mg magnezyumun sembolüdür. Cevabımız Adana olacak. Evet, 149. sayfaya geçelim. Hangisi bir bileşik modelidir? Bileşik en az iki farklı tür atomdan oluşur demiştik çocuklar. Burada dikkat ederseniz B, C, D şıklarında tek tür atom var. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktır. Bileşik molekülü olan A şıkkıdır.
Bazı bileşik formülleri verilmiştir. Hangisi yanlıştır demiş. Şimdi şöyle, kitaptaki bazı bileşik formüllerini ezbere bilmemizin gerektiğini söylemiştim. Örnek olarak verilenleri söylemiştim. Dolayısıyla bunların hepsi onlardan zaten. Derste de bunları işlemiştik zaten çocuklar. C6H12O6 şekerdir çocuklar. Yani karbonhidrat. Etil alkol kitapta geçmese de biz şekerin C6H12O6 olduğunu bilmemiz nedeniyle bu sorunun doğru cevabını B olarak bulabilirdik. Aşağıdaki karışımları ayırma yöntemleriyle ilgili bazı bilgiler veriliyor. Hangileri yanlıştır demiş çocuklar. Şimdi baktığımızda şekerli su karışımından sadece şeker elde etmek istiyorsanız buharlaştırma yöntemi kullanacaksınız. Suyu buharlaştıracaksınız. Şeker altta kalacak. Dolayısıyla bu yanlıştır uygulama açısından. Yine zeytinyağı su karışımı damıtma yöntemiyle ayrıştırılmaz. Ayırma hunisi yöntemi biliyorsunuz yoğunluk farkıyla uygulanan bir yöntemlerden biridir. Cevabımız C şıkkı olacak. Diğerleri doğrudur. Alkol ve su karışımı damıtmayla ayrıştırılır. Saman ve toprak karışımı yoğunluk farkı yöntemiyle savurma diyoruz biz bu yönteme. Savurma yöntemiyle ne yapılabilir? Ayrıştırılabilir. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüştürülen maddelerden değildir? Meyve kabukları geri dönüşüme katılabilen madde değildir. Ama değerlendirilebilen maddedir. Yani bunlardan işte gübre elde edilebiliyor mesela bazı koşullar gerçekleştiğinde. Dolayısıyla cevabımız meyve kabukları olacak.